Ee, evet Kenan, bu e, senin herhalde bir e, kuluçka makinen var.
Kuluçka makinem var.
E, buradaki tavuklardan bazıları da senin kuluçka makinenden geldi.
Evet.
Kuluçka makineni nereden almıştın?
Evet. Ünye'den e, pardon Fatsa'dan aldım ben.
Fatsa'dan almıştın.
Çok araştırdım.
Hı hı.
E, işte internette yorumlarını okudum. İşte çıkım oranlarını, e, değerlendirme puanlarına bakaraktan Ay Yıldız kuluçka makinesinden aldım. Fatsa'da bu. E, gayet de güzel çıkım aldık. E, yumurtalarımız kaliteli olursa, e, taze olursa e, çok da güzel çıkımlar aldık. E, şekillerde görüldüğü gibi çok sağlıklı hayvanlarımız oldu.
Çok güzel. Senin ne kadar var tavuk?
Benim e, ben bir kısmını sattım. Bir kısmına da ufak bir sıkıntı yaşadık.
Hı hı.
Orada bir problemlerim oldu. Şu an elli altmış civarında var.
Var.
elli altmış civarında, net sayısını bilmiyorum ama altmış civarında var. Yine arkadaşlara çıkardık, yardımcı olduk. Onlar da, onlar da faydalansın diye.
Evet.
Yine e, civciv çıkarmak isteyen olursa onlara da yardımcı oluruz. Elimizden geldiği kadar.
Peki bu bö- bu bölgede başka bölgede yani e, İkizce bölgesinden ya da e, telefonda sana nereden ulaşırlarsa.
O yani ulaşabilirler. Elimizden geldiği kadar yani fikir almak isteyen olabilir. Makine hakkında veya işte ne bileyim üretim hakkında veya üret.
Peki sen bunu profesyonel yapıp satıyor musun aynı zamanda?
Yok, ben hobi amaçlı.
Hobi amaçlı yapıyorsun.
Hobi amaçlı. Profesyonel yapmak için eee, biraz böyle arazi şartlarımız bizim uygun değil.
Evet.
E, bir de elimizde farklı işlerimiz de olduğu için yani ona çok zaman ayırmak gerekiyor. Civciv yani bir nevi çocuk gibi, arı gibi.
Doğru. Tabii.
Yani hep ilgilenmek istiyor.
İlgilenmek istiyor.
Yani onun da
Ama e, tavuk da sonuçta e, bir e, çiftlik evinin ihtiyacı.
mutlaka yani e, yumurta ihtiyacı çok iyi.
Yani e, hem yumurta ihtiyacı hem börtü böceği temizlemesi açısından bahçe altına bıraksan.
Yılan olur, kertenkele olur, işte ne bileyim bazı hayvanları işte fare falan onları yok edebiliyor yani. Abi o konuda bize sağ olsun çok yardımcı oluyor.
Evet, evet.
Artı doğal kendi organik yumurtasını üretebilir. Evinin yanında böyle işte şöyle çevirebileceği bir yer varsa badem bahçesini ot atabilir. İşte ne bileyim buğday vesaire yedirebilir.